Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kıyır kıyır bir mozaik kurabiye tarifi ile geldim. Kurabiyemin yapılışına geçelim. Oda sıcaklığındaki yüz yirmi beş gram margarini kabıma alıp içerisine bir adet yumurta, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ekliyorum. Bu harcımı güzelce ne yoğuruyorum. İçerisine bir su bardağı pudra şekeri, yarım su bardağı da nişasta ekleyip yoğurmaya devam ediyorum. Unumu da azar azar ilave ediyorum. Toplamda üç su bardağı un kullandım. Yumuşak bir hamur olana kadar yoğurdum. Hamurumu ikiye bölüyorum. Bir diğer yarısını kenara alıp bir diğer yarısına bir yemek kaşığı kakaomu ekleyip yoğurmaya devam ediyorum. İlk beyaz olan hamurumu biraz açıyorum. Daha sonra üzerine kakaolu hamurumdan ilave edip merdane ile ikisini aynı anda açıyorum. Hamurumu ince olacak şekilde açtıktan sonra rulo şeklinde sarıyorum. bir santim kalınlığında kesiyorum. Yağlı kağıt serdiğim tepsime diziyorum. Önceden ısıttığım yüz seksen derece fanlı ayarda kurabiyelerimi pişiriyorum. Kurabiyelerim hafif rengi döndükten sonra pişmiş demektir. Altını da kontrol ederek piştiğini anlayabilirsiniz. Çok fazla pişirmiyoruz. Ve kurabiyelerim hazır. Şöyle kıvamını da göstereceğim sizlere. Videomu bu kısma kadar izleyip beğeni yaparsanız çok sevinirim. Ayrıca kanalıma abone olup yeni tariflerden haberdar olabilirsiniz. Şimdiden beğenip abone olan herkese çok ama çok teşekkür ederim.